Merhabalar, Serpilin Lif Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel, yapımı oldukça basit, kutu tekniği bir model anlatımı yapacağım sizlere. Modelimiz hem kolay hem çabucak öreceğiniz hem de günlük kullanıma uygun bir model. Renklerimizi görmüş olduğunuz gibi iki renkten oluşacak ve pembe ve beyazı buluşturacağım modelimizde. Sizler renkli bir çalışma da yapabilirsiniz. Eğer ki elinizde az kalan ipleriniz varsa onları değerlendirmek için bu modelimizi renk renkli yapabilirsiniz. Renk seçimini artık sizlere bırakıyorum. Hemen tığ numaramı da belirteyim. yedi nokta yedi numara bir nokta üç milim. Tığ numaramı da merak edenler için belirttikten sonra hemen hazırlıklarımı yapıp örmeye başlayacağım. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Öncelikle beyaz ipimize başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. üç tane zincirimizi çektim. İkinci zincire batarak dört batımlı bir fıstığımızı yapıyorum. Kapattım, bir zincir çektim. Tekrar aynı şekilde ikinci fıstığımızı yapıyorum. Üçüncüyü yaptım. Dördüncü fıstığımızı yapıyorum. Dört fıstık yaptık. Şimdi beşinci fıstığımız dönüş fıstığı olacak. Onu da yapıp kapatıyorum. Altıncı fıstığımızı yapacağım ve kapatmayacağım. Hemen bakın bu arayı atlıyorum. Diğer araya batarak ikili fıstığımızı toplayacağım. Bu şekilde bakın. Beşinci fıstığımız dönüş fıstığı oldu burada. Hemen sıramızın sonuna kadar ikili fıstıklar yapıyoruz. Kutu tekniği olarak örüyoruz modelimizi. İkisini bir kapattım. Tekrar tepesini ve yanına son ikili fıstığımızı da yapalım. Hemen ikili fıstığımızı kapatıyorum.
Ve işimizi çeviriyorum bakın. dört fıstıkla başlamıştık. Üstü de dört fıstık oldu. Yine önce bir tek fıstık yapıp kapatıyorum. Sonra ikili fıstıklar yaparak sıra sonuna kadar öreceğiz. Aynı burada e, ilk sırada olduğu gibi yine dört fıstık olacak. dörde dört bir kare oluşturacağız. Bakın yine ikili fıstıklar yaparak bitireceğiz. Tekrar dönüp önce tek fıstık yapıp sonra ikili fıstıklar yaparak böyle bir dörde dört karemizi oluşturup geleceğim. Bu şekilde bakın dörde dört karemizi oluşturdum. Hemen şimdi pembe ipimi aldım. Herhangi bir köşeden fark etmez. Ben ipimizi hemen kestiğim yerden başlıyorum. Öncelikle bir fıstık yapıp kapatıyorum. Sonra tepesine ve yanına ikili fıstığımızı yapacağım. Ve bu şekilde bakın bu köşeye kadar böyle ikili fıstıklarımızı yapalım. Sıra sonuna kadar bakın ördüm ve çeviriyoruz işimizi. Yine tek fıstıkla başlıyorum. Kapattım. Yine ikili fıstıklar yaparak devam edeceğim sıra sonuna kadar. Aynı beyazda yaptığım gibi bunu da dört sıra öreceğim. dörde dört olacak, yani tam bir kare görüntüsü oluşacak. Beyaz yaptığımızın işlemin aynısı olacak. Bakın beyazımız nasıl böyle dörde dört oldu. Bunu da şimdi ikinci sıramızı yapacağız. Üçüncü ve dördüncü olacak şekilde dört sıra bu şekilde örüp bitireceğim. Bu şekilde bakın dört sıra ördüm. Şimdi şu beyaz kısmına kadar ipimizi koparmadan kaydırma şeklini aşağı ineceğiz. Bakın ilmeği genişletiyorum, bir örümcek yaparak kaydırıyorum. Bir zincir çektim, sıkılıyorum. Tekrar örümcek yapıyorum. Kapatmadan sabitliyorum, sıkılıyorum. Tekrar bir tane daha aşağı indim. Bakın genişletiyorum, bakın sabitleyip sıkılıyorum. Bu şekilde. Şimdi buraya da aynı işlemi yapacağız. dört sıra öreceğiz. Daha sonra tekrar ipimizi buraya aşağı ineceğiz. Buradan dört sırada bu tarafı öreceğiz. dört sırada bu, bu tarafı öreceğiz. Yani dört tarafına da beyazımızın aynı şekilde pembeyle dörder sıralı bu şekilde örüp tamamlayıp geleceğim. İkinci bölümümüzü bitirdik. Bakın şimdi burada hemen sizlere göstermek için tekrardan geldim. İpimizin yönü bittiği zaman bakın bu tarafta kalıyor. Buraya inmemiz gerekiyor. İsterseniz burada ipi kesin.
Veya kesmek istemezseniz de şöyle çeviriyorum bakın. Yine böyle ipinizi kaydırma tekniği bu şekilde de yapabilirsiniz bakın buraya kadar. Ama keserseniz de daha rahat bir şekilde örersiniz. Hemen onu göstereceğim bakın. Bu şekilde. Burada ipimizi kestik. Şimdi şöyle çeviriyorum bakın. Buradan başlarsak denk gelmeyecektir. Şu köşeden başlayacağım bakın. Bu köşeden başlarsak diğer dilime geçtiğimiz zaman kaydırma tekniği aynı buradaki gibi inişimizi rahat yaparız. Bunun gibi bitişimiz olmaz. Buradan başlayıp böyle geleceğiz. bir, iki, üç, dört bu tarafta bitecek. Oradan da hemen aşağıya inişimizi yapmış olacağız. Yani iniş rahat olsun diye bu orta kısmından başlıyorum. Üçüncü kutucuğumuzun yapımına öncelikle bir fıstık kapattım. İkinciyi de yanından alarak ikisini bir kapatıyorum. Bu şekilde ben şimdi bunu da dört sıra öreceğim. Tekrar burada inişte yine sizinle birlikte olacağım. Evet bakın üçüncü bölümümüzde bitirdim. Hemen burada iniş yapacağız kolay bir şekilde. İlmeğimizi genişletiyorum ve inişimizi yaptım, sabitledim. Tekrar genişletiyorum, inişimizi yaptım, sabitledim, tekrar genişlettim. Sonuncuyu da yapıyorum. Ve bu şekilde bakın inişimizi yapıyoruz ve hemen önce bir fıstık yapıp kapatıyorum. Sonra da ikili fıstıklar yaparak aynı diğerlerinde olduğu gibi dört sıra örüp tamamlayıp geleceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın dört bölümünde bitirdim, tamamladım. Şimdi hemen beyaz ipimizi alıyoruz. Buradaki bakın karemizin şöyle işimizin bakalım tersini düzünü. Burada dört tane fıstığımız var. Bakın bir, iki, ikinci iki fıstığı atlıyoruz. Tam ortasına dört fıstığımızın orta kısmından başlıyorum. Bir tane fıstığımızı yapıp kapatıyorum beyazda. Sonra tekrar tepesine bir ve yanına ikinci fıstığımızı yaparak ikisini bir kapatıyorum.
Hemen tekrar tepesini ve yanına ikili fıstığımızı yapıyorum. Köşe kısmına geldik. Bakın köşede arttırma işlemi yapacağız. Onun için önce bir tek fıstık kapattım. Sonra da ikili fıstık yapacağım. Tepesini ve bakın bu ortaya atlıyoruz. Köşe kısmına inerek arttırma fıstığımızı yapıyorum. Ve şimdi bakın şu köşeye kadar yine ikili fıstıklar yapacağız. Bakın dönüşümüzü yaptık. İkili fıstıklar yaparak bu noktaya kadar gelelim. Evet, bakın bu kısma köşeye kadar ikili fıstıklar yaparak geldik. Hemen bu köşemizde yine arttırma işlemini yapacağım. Önce bir fıstık kapattım. Sonra tepesini ve beyazla pembenin olduğu köşeye batarak ikisini bir kapatıyorum. Şimdi tekrar bir ikiliyle aşağı doğru ineceğim. Tepesini ve yanına ikisini bir kapattım. Tekrar bir ikili daha yapıyorum. İkisini bir kapattım bakın. Şimdi burada bakın şöyle baktığımız zaman bir, iki, üç fıstık var burada. Böyle sayarsak bir, iki, üç fıstık da bu tarafta var bakın. Şimdi buradan iki fıstığımız kaldı bakın, devam etmiyoruz. iki fıstık buradan bıraktım. iki fıstık da buradan sayacağız. Bakın bir, iki. iki fıstığın bitiminden, yani bu noktadan başlayacağım. Onun için şöyle bir örümcek yapacağız. Bakın geçişimiz fıstık boyunda olsun. Örümceğimizi yaptım. Şu şekilde kapattım. İlmeğimi doladım. Bakın iki fıstık atlıyorum. Karşıya geçerek bir fıstık yaparak kapatıyorum. Örümcekle bakın geçişimizi yapmış olduk, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi aynı burada yapmış olduğumuz gibi İki tane iki fıstık yapacağım. İkili köşeye geleceğim. Köşede burada yaptığımız gibi artırma işlemi yapıp diğer köşeye kadar geleceğiz. Köşede yine buradaki gibi arttırmamızı yapacağız. Sonra artırmayı yaptıktan sonra bakın bir, iki, iki fıstık daha işte e, öreceğim ikili. Sonra bu kısma geldiğimizde aynı buradaki gibi örümceğimizi yapacağız. Bu noktaya geldim. İki fıstık buradan, iki fıstık buradan bırakıp geçiş yapıp hemen diğer tarafa aynı şekilde devam edeceğiz örmeye. Hemen şöyle bir ikili fıstık yapayım. Bakın ilk sıramız bu şekilde olacak. Bu taraflar aynı burada yaptığım işlemin aynısı olacak. Sadece geçişlerimizde böyle birer tane örümceklerimizi yapacağız ve sıramızı böyle bitirelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın sıra sonuna kadar geldik. Son bakın iki fıstık kalasıya geldim ve bıraktım. İki fıstık da bu tarafta bırakmıştık. Şimdi geçişimizi aynı buralarda yaptığımız gibi bir örümceğimizi yapıyorum bakın. Örümceği ne uzun ne de kısa yapın. Fıstık boyuna göre yapın ki arada kasılma olmasın. Hemen bunu bakın ilk yaptığımız fıstığın tepesine şu şekilde sabitliyorum. Bakın şöyle bıraktığınız zaman kısa olursa burada bir büzülme yapar. Çok fazla uzun da olursa burada bir fazlalık oluşur. Tam böyle düzgün bir şekilde oluşması için ona göre ayarlayın örümceğinizin boyunu. Şimdi sabitledikten sonra hemen bir fıstık kaymak e, kayacağım. Şu, şu noktaya ilmeği şöyle bir genişletiyorum bakın. Bir fıstık kaydım. Bu şekilde bakın. Şimdi buradan itibaren aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Öncelikle bir fıstık yapıp kapatıyorum. Sonra tepesine ve yanına ikili fıstığımızı yapıyoruz. Bir tane daha aynı şekilde yapacağım. Köşede yine artırma işlemi yapacağız. Köşeye geldim. Artırma işlemini önce bir fıstık yaparak kapatıyorum. Sonra tepesine ve buraya değil köşe kısmına ikinci fıstığımızı yapıp ikisini bir kapatıyorum.
Köşemizi yaptım bakın artırma işlemini. Şimdi bu köşeye kadar yine aynı ikili olarak öreceğim. Köşe kısmında yine artırma kısmına geleceğim. Köşe kısmına kadar geldim. Hemen burada da tekrar artırmayı yapalım. Bir fıstık yaptım, kapattım. Sonra tepesini bir fıstık, köşe kısmına ikinci fıstığımızı yaparak ikisini bir kapatıyorum. Sonra tekrar bir ikili fıstık yapıyorum. Artırmayı yaptıktan sonra tepesine ve yanına ikisini kapattım. Şimdi bir fıstık daha yapacağız. Daha sonra karşıya geçiş yapacağım. Artırmayı yaptıktan sonra iki tane bakın ikili fıstığımızı yapıyorum bu şekilde. Şimdi bakın bir fıstık kalasıya burada bir fıstık içeriye girmiş, o şekilde başlamıştık. Bak başlangıcımızı. Yine burada bakın bir fıstık kalasıya köşeye gelmeden bu noktada hemen örümceğimizi yapacağım. Şöyle bakın. Sonra ilmeği doluyorum. Yine burada köşeye değil de yanındaki noktaya oradan başlayarak ilk fıstığımızı yapıyorum. Geçişlerimizi bu şekilde bakın örümcek yaparak geçiyoruz. Dediğim gibi uzun da yapmayın, kısa da yapmayın. Tam bu ara kısmına göre ayarlayın. Şimdi hemen köşeye kadar ikili yapacağım. Köşede arttırma yapacağız buradaki gibi. Bu köşede de bu şekilde arttırma sıramızın bitimine gelene kadar örüp geleceğim. Bu sıramızın da sonuna geldim. Hemen bakın son olarak örümceğimizi yaptım. Ve ilk başladığımız bakın fıstığımızın tepesine sabitliyorum. Şöyle bir defa da zincir çekerek beyaz ipimi kesiyorum. İki sıra beyazla ördük. Şimdi iki sırada aynı burada yapmış olduğumuz pembe rengimizle öreceğim. Hemen diğer renkli ipimi de aldım bakın. Aynı onu da beyazda olduğu gibi bir fıstık ileriden başlayacağız şimdi bakın. Buradan köşeden değil de bakın fıstığımızın diğer tarafından bu şekilde başlıyorum. Öncelikle yine bir fıstık yaparak kapatıyorum. Sonra da ikili fıstıklar yaparak ilerleyeceğiz. Köşelerde yine artırmaları yapacağız. Onları unutmayalım.
Bu şekilde bakın. Başlangıcımız her seferinde görmüş olduğunuz gibi bir içe doğru giriyoruz. Bir fıstık içeriye doğru giriyorum. Bu şekilde. Şimdi köşe kısmına kadar iki tane ikili fıstık yapacağım. Köşede arttırma işlemini yapacağız. Şöyle göstereyim. Tekrar düz öreceğim. Aynı beyazda olduğu, beyaz iki sıra nasıl ördüysem aynı pembeyi de aynı şekilde öreceğim. Buraya geldiğimizde bakın şöyle bir fıstık kalasıya bu köşeye gelmeden bu noktada hemen örümceğimizi yapıp burada da köşeye değil de buradan başlayacağız. Bakın iç, iç kısmından tekrar başlayıp aynı beyazı nasıl yaptıysam aynı şekilde iki sırada pembeyle öreceğim. Daha sonra lifimizin boyutuna bakacağım. Eğer ki istediğim boyuta geldiyse büyüklüğü, kenar çerçevesini yapmaya başlayacağım. Ben şimdi iki sırayı daha örüp tekrardan geleceğim. Evet, pembemizde iki sıra ördüm, bakın gayet güzel oldu. Hemen son olarak burada örümceğimizi yapıp başladım. Bakın noktaya sabitledim ve ipimizi burada kestim. Bence bu boyut yeterli olacaktır. Çünkü üzerine tekrar bir kenar çerçevesi de yapacağımız için lifimiz büyüyecek. Bu şekilde yeterli olacaktır. Hemen beyaz ipimi alıp kenar kısmında nasıl yaptığımı göstereceğim. Sizler istediğiniz bir kenar oyası yapabilirsiniz. Hemen köşemizden ipimizi sabitliyorum beyazımızı. Şöyle bir defa daha sıkıladıktan sonra bir tane orta boy örümceğimizi yapıyorum. Sonra üç tane zincir çekerek tepesine batarak zincirimizin bir tane minik tomurcuğumuzu oluşturuyorum. Tekrar üç zincir çektim. İkinciyi aynı noktaya batıyorum. Tekrar üç zincir çekip üçüncüyü aynı noktaya batıyorum. Bakın üç tane tomurcuğumuzu yaptım. Tekrar ilmeği genişletip örümceğimizi yapıyorum. Şöyle bir tane atlıyorum yanına. Bu şekilde sabitliyorum bakın. Bu örümcek boyunu buradaki fıstıklarınıza göre ayarlayın. Kısa yaparsanız kasılma yapar. Birazcık daha uzun yapabilirim ben de. Biraz kısa geldim. Tekrar bakın. Bir örümcek yaptım. üç zincir çektim. Birinciyi yaptım tomurcuğumuzu. İkinci tomurcuğumuzu yapıyorum. Ve üçüncüyü yapıyorum. Sonra örümceğimizi çekip bakın bir fıstık atlıyorum, yanına sabitliyorum. Bu şekilde bakın ikinciyi biraz daha uzun yaptığım için daha düzgün oldu. Kasılmasını istemiyorum. Bu birazcık kısa oldu. Bu şekilde bakın örümcekler yaparak e, Şöyle bir hesap yapayım. Tam köşeye denk gelecek mi? Şöyle, şöyle, şöyle. Evet, tam köşeye denk geliyor. Buraya sabitleyeceğiz. Buradan tekrar şu kısma gelip geçiş kısmında sizinle birlikte yapıp orayı nasıl yaptığımı göstereceğim. Bu şekilde bakın köşeye kadar yaptım. Kenarlarına köşemize sabitledik. Şimdi bir tane de bu yana yaptım şöyle. Son fıstığımızı bir kalasıya bakın. Son fıstığımızın hemen bu noktasında tekrar bir örümceğimizi yaptım. Hemen üzerine tomurcuğunu da yapalım. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Bakın burada karşıda fıstığımızın başına değil de bakın baş kısmına değil yanına, çünkü buradan devam ettiğimiz için bunun da buradaki fıstığımızın hemen diğer tarafına sabitliyorum bakın. Eğer ki buradaki örümcek e, kısa olursa kasılma yapabilir. Birazcık daha uzun yapabilirim. Bakın ben de şöyle hafif böyle bir şöyle bir görüntü olması gerekiyor. Birazcık daha uzatabilirim. Yani geçiş kısmı bu, bu şekilde olacak. Hemen buradan tekrar örümceğimizi yapıp çiçeğimizi yapıp bakın burayı atlayıp köşeye yapacağım. Tam köşelere denk geliyor zaten. Diğer kısmı aynı burada yaptığımız gibi devam edecek. Sadece geçiş kısmını bakın bu şekilde yapalım. Ve bütün kenarlarına bu işlemi ben burayı tekrar söküp birazcık daha uzun yapacağım. Çünkü böyle kasılmasını istemiyorum. Hafif şöyle bir görüntü olsun istiyorum bakın bu şekilde. Örümceklerimizle kenarlarında böyle süslemesini yapıp bitirelim. Lifimizin son haliyle tekrar geleceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi kenar kısmını da bitirdim. Bakın şöyle yakından da bakalım. Gayet güzel oldu. Kısa sürede örebileceğiniz çok basit, çok kolay bir model. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için de hemen kısa sürede örebilirler. Modelimizin şöyle boyutunu da göstereyim. Bakın iki karış büyüklüğünde oldu. Küçük bir lif olmadı. Gayet güzel. Tam ideal boyutta oldu lifimizin büyüklüğü. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere böyle ara ara kolay modelleri de sunmaya devam edeceğim ilerleyen zamanlarda. İnşallah en kısa zamanda yeni güzel bir model anlatımında tekrardan buluşmak umuduyla. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.